Arkadaşlar herkese günaydın. Daha doğrusu günaydın. Ben normalde her sabah beş buçuk altı bilemedin altı buçukta kalkan bir insanım. Dün dörtte eve girdim. Gece iki buçuk üçe kadar herkes gidene kadar alandaydım. En son dağılan insanlardan da birisiyim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben orada hiç kimseyi tanıyarak gelmedim. Ee, tamamen size destek olabilme amacıyla e, geldim. İkinci günkü durum da buydu. Ha, dün planlı bir şekilde geldim tabii ki. Çünkü e, olayların e, burada toplanacağını, saat sekizde başlayacağını, Maslak'ta olacağımızı bilerek geldim. Bana da bu söylenmişti. İçerideki arkadaşlarla alakalı çok fazla linç ediliyorlar. İşte sattılar, şöyle oldu, böyle oldu vesaire. Benim gördüğüm çocuklar uğraştı, emek verdi ve hani onlar da sizden birisi aslında, her gün sahada olup kuryelik yapan insanlar. E, tabii ki herkesi tatmin etmek zor bir şey. Çoğunluğu tatmin edebiliyorsan okey gibi bakacaksınız bu tarz durumlarda. Bu arada ben sizden tarafım. Kalkıp hani e, karşı taraf gibi de görmeyin beni. E, sadece gelen mesajların çoğunluğu şu: günlük kırk T L gibi bir artış olmuş abi. Bir sigara parasıyla bizi kandırdılar falan e, yazanlar çoğunlukta. Bir kısımda içerideki arkadaşlar aynı şekilde e, linç mesajları atmışlar. E, ya tekrar söylüyorum, e, benim konuştuğumda ben hiçbirini önceden tanımıyordum ve orada uğraşlarını, emeklerini de gördüm. Destek olmak için geldim hepinize. E, benim gördüğüm, e, konuştuğumuzda da abi içeriye girdiğimizde bize altı günlük bir süre verilmişti. Ve bu altı günlük sürede insanlar yedeğimizi toplayabilirdi. Firma yedeğimizi toplayabilirdi ve çok fazla kurye alımı yapabilirdi. Dolayısıyla hepimiz de logout edebilirlerdi isteseler. Yani bundan bahsedildi ve dolayısıyla bizim alabildiğimiz bir lira bile bir lira olsun, bir hak bile bir hak olsun kafasında girdik. Tabii ki girerken e, fazlasını konuşuyorduk. E, niyetimiz bu yöndeydi ama alabildiğimizin her zaman fa-, e, alabildiğimizi almaya çalıştık. Ve bunun haricinde diğer haklarımızı da istedik. Yani sadece para olarak girmedik biz oraya da diye söylendi. Kurtuluş'u da aynı şekilde konuştuk. Ki o da teyitleyecektir bu söylediklerimi. Dolayısıyla ben e, yani elimden gelen oraya gelip video çekmekti. Sizlerle konuşup sizin isteklerinizi duyurmaktı. Bunu uzun bir video halinde de yaptık. Dün de bir şeyler çektim ama e, bana da mesela şöyle bir eleştiri yapmışsınız. Niye daha fazla yayın açmadın? Arkadaşlar inanın e, bazen hakikaten benim de olayın içerisinde dahil olup girmem gereken durumlar oldu ki insanlar e, dağılmasın. Yani e, oradaki arkadaşlar da bilenler, görenler de zaten söylüyordur, yazacaktır vesairedir. Ama e, art niyet olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. E, tabii ki daha fazlası daha iyisi olabilirdi. E, herkes canını dişine takıp bu soğukta motor tepesinde çalışıyor. Kolay bir iş de değil. Ama tekrar söylediğim bir şey var. Ne gerekiyorsa ben her zaman e, sizden tarafım. E, video çekeriz, paylaşım yaparız, hiç sorun değil. Ama ne olur kendi içinizde bölünüp birbirinizi rencide etmeyin. E, birbirinizi üzmeyin. Birlikte olduğunuz zaman güçlüsünüz çünkü. Bu, bu işlerin düzene girmesi lazım. Tek firmalık bir şey de değil. Yani e, birkaç tane Firmanın, kurumun vesaire veya devletin müdahalesiyle bir şeyler yapılması gerekiyor. Standarta oturulması gerektiği düşüncesindeyim ben. Çünkü e, özel sektörün eline kalmamalı bazı konular. E, detaylıca konuşuruz, yazarız, dertleşiriz, hepsini yaparız. Kendinize dikkat edin. Böyle minik bir açıklama, kendi görüşümü yazmaya ihtiyacı duydum. Çok fazla mesaj atmışsınız. Dediğim gibi ben bir art niyet düşünmüyorum. Ne olur bana da kızmayın. Tabii ki çok daha fazlası olabilir mi? Olabilir. Yani şartlarınızı sizin kadar hakim değilim. Zaten iki bin yirmi üç videolarını çekeceğim. Ben de sizle beraber öğreneceğim. Orada da bol bol konuşuruz. Kendinize dikkat edin. Tekeriniz düz bassın.